İnsanın bir yanı gecedir. Karanlık, soğuk, sert ve tehlikelidir. Bu yanını besleyen kişi her konuda ölçüyü aşar. Aşırıya kaçar. Aşırılıksa insanın ruhunu zehirler. Çünkü sonu yoktur. İnsanın diğer yanı ise gündüzdür. Aydınlık, sıcak, yumuşak. Çoğu zaman neşelidir. İnsanın bu yanı bazen fazlasıyla iyi huyludur. Tam da bu yüzden tehlikeleri açıktır. Yumuşak olursan ezilirsin sert olursan kırılırsın. Bizim meselemiz dengeyi bulmak. Ortada olmak. Eğer ortada olursan hiç kimse huzurunu kaçıramaz. Eğer ortada olursan işte o zaman hiç kimse size karşı duramaz. Hocam bize bununla gelin ya. Bana aksiyon lazım. Gelin ben de. Madem hareket istiyordunuz, alın size hareket. Dövün. Kimi dövelim hocam? Kumu. Hocam şaka mı bu? Osmanlı tokadını hiç duymadınız mı? Yani hocam duyduk da... Kumla ne alakası var diyorsun? Osmanlı tokadı elde silah olmadığında, Özellikle Osmanlı'da öncü birlik olan azaplar tarafından kullanılan bir vuruş. Onlar da önce kumla çalışırlar. Hadi bakalım. Vallahi suya resim yapmayı duydum ama kumu tokatlamayı hiç duymadım. Ben başlıyorum o zaman. O zaman haydi azaplar! Hocam, okçular başlarken palmiye yoldurmuştunuz. Şimdi de kumu dövüyoruz. Bazı şeyler hiç değişmiyor. Haydi. Bundan sonra da mermere geçeceğiz. Haydi bakalım. Bu da bana sert bir Vur kız! Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. On itibariyle tokaçların neden asaplardan dini öğrendim. Sol.